Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine bayat ekmeklerle yaptığım hamurdan ıspanaklı, kabaklı çanak börekler yapacağım. Bunun için şöyle yoğurmuş olduğum, bu daha önceki videomda da var. Yoğurmuş olduğum bayat ekmeklerden hamurum var. Onu birazdan tarifini vereceğim size. 2 tane küçük soğanımız var. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Şimdi öncelikle ıspanağımız var bir de. 2 tane doğramış olduğum soğanı, küçük küçük doğradığım soğanı üzerine yağımızı koyuyoruz. Bunu ateşe alalım. Güzelce iyice yumuşayasıya kadar kavuralım. Soğanımız orada kavruluyor. Ispanaklarımızı da şöyle incecik incecik olacak şekilde doğrayacağız. Bu şekilde ince ince doğrayalım ıspanaklarımızı. Kabağımızı da rendeleyelim. Kabağımızı rendeledik. Kabağımızı da şimdi soğanımızın üzerine koyacağız. Soğanımızla birlikte iyice yumuşayasıya kadar kavuralım. Şimdi bunun içerisine kuruttuğum fesleğen vardı. Kekik de koydum üzerine. Biber salçası koyacağız. Şöyle bir büyük tatlı kaşığı kadar. Fesleğen çok güzel bir aroma veriyor. Zencefil, zerdeçal, karabiber, tuz koyuyorum yeteri kadar. Ispanağımızı koyuyorum içerisine. Şimdi soğanın ısısıyla sönecek zaten bu. Kavurmamıza gerek yok. Ve üzerine de şöyle bir iki yemek kaşığı kadar tahin koyuyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım içimizi. Evet arkadaşlar, içimizi yaptık bakın. İçimiz nefis oldu. Çok lezzetli oldu. Şimdi fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Hamurumuzu, ben bunu bayat ekmekleri ıslattım, sıktım. İçerisine tuz attım. Çok az süt dök gezdirdim şöyle üzerine. Ve un koydum. Bu yumuşaklığa gelesiye kadar istediğiniz kadar yumuşak yapabilirsiniz yani. Yapacağınız şeye bağlı. Mesela ay böreği yapacaksanız biraz daha sert yoğurmanız gerek. Şu şekilde şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağız. Elimizi yağladıktan sonra şöyle şöyle fırın tepsimize dizeceğiz. Hem ekmek israfını önlemiş oluyoruz böyle yaparak.
Şimdi şöyle bir bardak alıyoruz. Bardağımızı şöyle yağladıktan sonra şöyle üzerine bastırıyoruz. Yani çukurlaştırıyoruz yani. Böyle böyle hepsini yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, bakın çanaklarımız çok güzel oldu. Şimdi içimizden alıp çanaklarımızın içerisine dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, içlerine güzelce doldurduk. Bunu şimdi fırınımıza atacağız. Güzelce kenarları kızarasıya kadar, pişesiye kadar fırınımızda tutacağız. 190 derecede pişireceğiz bakalım nasıl. Bakar mısınız? Böreklerimiz pişti. Çok güzel oldu. Yumuşacık oldu. Şimdi şöyle biraz yoğurdumuz var. İçerisine 2-3 diş sarımsağımız var kıyılmış. Biraz tuz, biraz da kuru nanemiz var. Karıştırıyoruz. Şöyle böreğimizden 2 tane koyalım. Sarımsaklı yoğurdumuzu da üzerine şöyle gezdirelim. Çok nefis oldu. İnşallah dener beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.